Suyun var senin, yani ben senden daha ağayım. Böyle bir yarışma vardır insanlar arasında. Enaniyetini öne çıkarmak için. Ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Zaten gidin insanlara, oturun bir kahveye, oturun bir kahveye veya oturun bir yere. İşte hoş geldin, kimsin, nesin başlarlar işte atın, katın, yatın veyahut emekli misin? Hemen fırsatı verin başlarlar işte neler yaptığını, çocuklar neler yaptığını, efendim kendi hayatını hemen anlatırlar size. Şunu yaptık, bunu yaptık. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, insanları anlamak için onlara fırsat verin. Kişi nefsi yani dilinin altındadır. O konuştuğu zaman kim olduğunu size söyler yani. Anlarsınız onun vitrinine baktığınız zaman onun kim olduğunu anlarsınız diyor.
Farkında
Yani insanların bu haldeler genel itibariyle. Ve ondan bağına girdi. Kendine yazık ediyordu. Bunun yok olacağını kesinlikle zannetmemişti. Anlamıyordu. Kıyametin kopacağını da zannetmiyordu. Şöyle <clears throat> şayet Rabbim huzuruna gönlü götürürsem muhakkak bundan daha hayırlı bir sonuç bulurum dedi birisi de. Bunun üzerine kendilerine münakaşa eden arkadaşı da ona şöyle dedi. Sen bir topraktan sonra bir damla sudan yaratan, daha sonra da seni insan haline getiren mi inkar ediyorsun dedi. Fakat o Allah benim Rabbimdir, ben Rabbime kimseyi ortak koşmam dedi arkadaş onu. Bağına girdiği zaman <clears throat> maşallah bu Allah'ın dilemesiyle olmuştur. Kuvvet yalnız Allah'ındır deseydin ya, her ne kadar beni malca ve evlatça kendinden az görüyorsan da.
Yani kendi malın da olsa bu Allah'ın bir vergisidir. Bu bizim için bir imtihandır insan demesi lazım. Ben becerdim, ben kazandım, ben yaptım, enene dedi dersen bu Allah'a karşı bir şirk olur, bir varlık olur. Allah şirk sahibini, varlık sahibini sevmez. Kesinlikle. Öyle. Buyurun Hoca Efendi. Öyle. Selamünaleyküm. Otur. Ne bilirsin belki Rabbim bana senin bağından daha hayırlısını verir. Seninkinin üzerine de gökten bir afat indiriverir de yalçın bir toprak haline getiriverir. İnanan böyle diyor. Yahut bağın suyu çekiliverir de bir daha onu aramadıkça bulamazsın. İnanan böyle söylüyor. Derken bütün serveti yok edildi. Bunun üzerine bağına yaptığı masraflara karşı avuçlarını avuşarak ovuşturdu kaldı. Bağ çardakları, üzümleri yıkılmış kalmıştı. Ah keşke Rabbime hiçbir şeyi ortak koşmasaydım diyordu. <coughs> Bu ara bu şeyden sonra peyda oldu bu hortum. Amerikan Irak'ı vurduktan sonra bir hortum peyda oldu dünyada. Bir Allah-u Teala bir fırtına veriyor, bir hortum gönderiyor. Her tarafı karıştırıyor birbirine. Bakın ondan sonra büyük afatlar, zelzeleler, efendim seller, büyük afatlar başlamıştır. Bazı yerler böyle kaymış, denize kaymış. Daha büyük afatlarda geride, benim görebildiğim, anlayabildiğim kadar, daha afatların büyükleri de daha geride. Daha büyük afatlara hazırlansın bu insanlar. Öyle.
Allah'ın nimetlerine, Allah'ın verdiği izzet, ikrama benim derseniz, insanları sömürmeye kalkarsanız, insanların namuslarını, ırzlarını bu hale getirirseniz, ellerindeki, avuçlarındaki, kablarındakilerini alırsanız, Allahu Teala da size hoş nazarıyla bakmaz yani. Muhakkak Allah her şeyin bir karşılığı var. İyiliğin nasıl bir karşılığı olduğu gibi kötülüğün de bir karşılığı var Allah indinde. Ben neticesine işin biraz da bakarım ki neticesi bu dünyanın gidişinin neticesi pek parlak değil. Ve 3. Dünya Savaşı bunun neticesinde kopar ve bu insanların belki de yarısından fazlası gider, çoğusu da helak olur. Çoğusu da helak olur. Allahü Teala yeniden bir nizamı intizam meydana getirir. Evet, bu bir felaket, bir kıyamettir.
Kavimlerde öyle. Kavimlerde iyileşme olmamış.
Bütün kavimlerde de öyle. İyileşme
Kavimler gidiyor.
olmayınca Allahü Teala o kavmi helak etmiştir.
Evet, yerine artık.
Bu kavimlerde de iyileşme olmayınca Allahu Teala bakın bu kadar şeye karşı bir iyileşme, bir anlaşmayı bile düşünmüyorlar. Sade vur şuraya, vur. Yık şurayı, yık. Ama buradaki ölme insanları veyahut da acı çeken insan hiç düşündükleri yok. Hep onun için de düzeleceği yok görülürse Allahu Teala hepsini toz duman eder, yerine efendim yeni bir kavim meydana getirir. Yani siz böyle mi zannettiniz Allahu Teala sizi alır, sizin yerinize yeni bir kavim getirir diyor Allahu Teala.
İn yeşe yüzhibke ve ye'ti bi halkin cedid. Bu gider onun yerine yeni.
Evet. Onun yerine yenisi gelir. Ve bunun nihayeti böyle olacağını zannediyorum. Zaten verilen işaretler, yani görülen meseleler de buna delildir. Hadis-i şeriflerden bakın, kıyamet alametlerine bakın. Kıyamet alametlerini okuyun. Ben kıyamet alametlerini bu şeyden sonra çok okudum, bu hareket başladıktan sonra. Çok okudum ve Apo'nun Deccal olduğunu hadis-i şerifte buldum, yazdım. Apo Deccal'dır ve büyük harbede hazırlıktır yani Apo. İnsanlar bir tek emrine bağlı. Yat yat kalk kalk koyun sürüsü gibi diyor, onun emrinde yürürler. Adam içeride emri yürüyor. Bakın görüyor musunuz? Bir ıslık çalıyor, bütün şeyler, Ermeniler dışarıda sokaklarda ortalığı yakıp yıkıyorlar. Bu hadis-i şeriflerin şeyidir.
O sıhhatli hadis-i şerifler. Yani zuhuratı olmuş hadis-i şerifler. Ben okudukça imanım artıyor. Aman ya Rabbi Allah-u Teala. Şimdi ayet-i kerimeler diyor ki Kur'an-ı Kerim ayet ayetinde. Ayet-i kerimeler Cebrail'le geldi de hadis-i şerifler kiminle geldi? Hadis-i şerifler de Allahu Teala yakınlıkla aldı Resulullah Efendimiz.
Vahiy'in bir çeşidi de o zaten meleksiz bir yere o zaten meleklikler.
Yani ama onu Kur'an'a koymadı. Kur'an ayeti demedi, hadis dendi ona. O kadar Allah Allah.